Merhaba köfteler. Bugün bayağı fantastik bir şey yapacağız. Bayağıdır gece kulübüme hiç gitmemiştim ve gece kulübü full dolmuş. Yani daha önce hiç bu kadar yüksek değerli bir şey satmamıştım. Ki gece kulübü yanlışlıkla da gece kulübü normalde hani ilk alışları, ilk upgrade'leri vesaireleri tamamladıktan sonra inanılmaz karlı bir iş bence. Çünkü kenarda doluyor. Tamamen doluyor. Bakın gördüğünüz gibi ünlemler falan her şey çıkmış. Tamamen dolmuş neredeyse. Çok az şey full değil. Yani burası 60-60. Sadece 4 tane şey fullenmemiş. O sebeple biri boşta duracağı için ben tamamını satacağım. Yani bunun değeri aslında biraz daha yukarıya da çıkabiliyor. Ayrıca burada yine parça parça satmak istersem mesela bunun bir satış değeri olacak, bunun bir satış değeri olacak vesaire. Eğer bu özel siparişleri yaparsanız, ama ben totalde yani 49K'yı kazanmaktansa totalde 1 milyonluk bir satış yapmak istiyorum. Satışı yapmak için büyük kamyona sahip olmanız gerekiyor. Onu da söyleyelim. Önce bu kadar değerli bir şey satacağım için odayı boşaltabilirsiniz. Boş bir oda bulmaya çalışabilirsiniz.
Great, I'm gonna help you sell some of this stuff I know nothing about to someone I've never heard of in a transaction I will swear until my death never took place.
Yani bu kamyon olmazsa bu kadar büyük bir satış yapamıyorsunuz tek seferde.
Address should be with you now. Thankfully, it's just one drop.
Parça parça satmanız gerekiyor. Gece kulübü ben bu açıdan seviyorum. Yani full bir depoyu, yani 1 milyon çok ciddi bir rakam. Rahat rahat götürüyorsunuz, satıyorsunuz. Bu araçları da upgrade edebiliyorsunuz bu arada. Mesela üstüne roket vesaire takılabiliyor. Ben pek gerekli bulmuyorum bu kamyonu ama patlatmayın. Ben mesela bu kamyonu bir kere yanlışlıkla suya düşürmüştüm.
So, someone's got word about this little delivery.
Kargobopla satmamız gerekiyordu.
Look out for these assholes coming after you.
Evet, birileri peşinizden geliyor olabilir dedi Tony kardeşimiz. Bu Tony de oynayanlar bilir. GTA 4'ün genişletmelerinden birinde Gay Tony vardı. Kendisi aynı Tony. Gerçekten gay miydi bilmiyorum. Ben onu oynamamış olabilirim o ek pakete.
Evet, şu anda bizim peşimizde bazı haydutlar var. Haydutlar haydutları soyuyor. Kamyonun niye böyle rengi derseniz, bu renkleri bize Rockstar en başta oynadığımız için gece kulübünü. Ben gece kulübünü bu arada hani hiç indirime girmesini falan beklemeden direkt tam paraya satın almıştım yani. Aman diyelim, duvara çarptık. Yani gece kulübünü al çıkar çıkmaz full bütün ücretlerini ödeyerek almıştım. Çünkü çok hoşuma gitmişti. Hatta uçan motor almadan bu kadar çok her şeyini alan, Terror Byte'ı vesaireyi alan bir tek benimdir herhalde. Her şey var. Sadece uçan motor yok bende. Yani onu da kişisel olarak çok sevmediğim için. Kamyon ne yapıyor ya? Önümüzü kesiyordu. Bakalım ne kadar süre kaldı. 6 kilometre diyor. Çok uzak yerlere götürmez umarım bize. Uf, kötü çarptık. Yani ilk başlarda oynadığımız için bu deseni bize hediye etti oyun. O zamandan beri de bayağı uzun süre kullandım gece kulübünü. Totalde de kar olarak 6 milyon gibi bir rakam olmuş. Daha kendi parasını çıkartmamış olabilir yani. Gerçi çıkartmıştır çünkü upgrade'lerle falan filan neyse totalde 4 falan tutmuştu bana maliyeti. Şu anda 6 küsur kazanmışım. Bir daha kazanıp 7 olacak. Ayrıca dediğim gibi yani bunun bazen araçlarını patlatıp yanlışlıkla kargo bobla taşımak gerekiyordu denize mesela. Yeterince yükselmediğimden düşmüştü. Ve o sebeple de o 500K'yı kaybetmiştim. Hala hatırlarım yani kaç 500K kazandık üstüne. Burada da yine bize sataşanlar gözüküyor. İyi, yolu yarılamışız az önce baktığımdan beri. Uzun bir yolculuk ama sonrasında kesinlikle değeceğini tahmin ediyorum. Bu çok dar. Kamyonu oraya sokamadık ama devirmemek önemli. Kamyonu devirirsek çok kötü olacak.
GTA'da da sürekli bir kamyon devirme durumu yaşanıyor. En azından goy goyu yaşanıyor. 2 kilometre. Evet, resmen beni nereye getirdiğine bakın. Bayağı uzağa getirdi. Motosiklet kulübümün oraya geldik. İnanılmaz bir mesafe. 800 metre diyor. Şuradan dönelim. Yani dediğim gibi çok zor olmayan satış görevleri tek başınıza satabiliyorsunuz. Yani birisine gerek yok. Direkt olarak bu büyük olduğu için bu büyük kamyon tek başıma satıyorum. Gece kulübündeki satışların hepsi tek başınıza halledebileceğiniz şeyler. Bakın 1 milyonu direkt olarak cukkalayacağız şimdi. Çok iyi bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gece kulübünden bu şekilde oldukça iyi para kazanmanız mümkün.
All right, well, the buyer's got the product and you got the profits.
Kendinize de iyi bakın. Discord'umuza gelebilirsiniz. Kanalı takip edebilirsiniz.
Looks like a successful transaction to me.
Instagram ve Twitch'te de rastgele reyiz olarak bulunmaktayım. Oralardan da takip edebilirsiniz. Yayınlarımız olacak Twitch'te de. Kendinize dikkat edin. Bol kazançlı oyunlar diliyorum size de. Görüşmek üzere.